Fe imma ye'tiyennekum minni huda. Benim tarafımdan bir yol gösterici rehber gelir de, en büyüğü geldi bize. Kur'an-ı Kerim. Peygamber en büyüğü geldi bize. Femenitteba'a. Kim o kitaba ve peygambere tabi olursa, bak femenistema'a deseydi hep kurtulmuştuk. Kim o Kur'an'ı peygamberi duyarsa deseydi duymayanımız yok. Kurtulmuştuk. Ama Mevla öyle buyurmuyor. Mevla buyuruyor ki kim o kitaba ve sünnete uyarsa fela yadillu ve la yeşka. Bu bütün kitaplarda var bu ayet. Adem babamız da cennetten inen ayetler bunlar. Bütün sayfelerde mevcut, bütün kitaplarda mevcut. Kur'an-ı Kerim'de de Taha suresinde Mevla anlatıyor bize bunu. Söz veriyor iki şeyi. Fela yadillu, sapıtmaz. Ehl-i sünnet çizgisinden çıkmaz. Kur'an'a sünnete uyan adamı kimse kandıramaz. Yani dinle itikadını bozamaz, amelini bozamaz. Yanlış bir yola sevk edemez. Kur'an'ı sünneti iyi bilen, Kur'an'ı sünneti yaşayana söz veriyorum benim korumamda olacak diyor Mevla. Kimse onu saptıramaz. İkincisi ve la yeşka, zahmet de çekmez. Dünyada da kabirde de mahşerde de sıkıntı görmez buyuruyor. Kuş sütü kuru üzüm yani. Dünyanızın da rahat etmesini istiyorsanız kitaba sarılacaksınız. Kur'an'a uyacaksınız. Bu örnekleri çok. Sahabe efendilerimiz kısa bir zaman sonra bütün dünyanın her bir tarafına valiler olarak vazifeye gittiler ya. Ondan sonra Osmanlı ecdadımız 600 küsür sene dünyaya hükmettiler. Kur'an'la. Yani dünyanın hakimiyetini de ona bağlıyor Mevla. Söz veriyorum Kur'an'a sünnete uyun, dünya hakimiyeti de sizin olacak. Kur'an'a sünnete uyulduğu dönemlerde zaten gözde görülmüş bu mucize. Gözde görünen bir şey yani. Ne kadar Kur'an'a sünnete uyulduğu dönemlerde hem dünya arzımız geniş olmuş, hem saltanatımız geniş olmuş, hem dünya çapında itibarımız olmuş. Yani bir Fransa'daki dansı mesela bir sözünle, bir mektubunla, sultanın mektubu duruyor ya. Bir mektubunla, Kanuni'nin bir mektubuyla Fransa'daki dansı durdurmuşsun ya. İşte Allah o korkuyu veriyor karşı tarafa. Neyle? Kur'an'a uyarsan, sünnete uyarsan bir aylık mesafeden gavur tir tir titremeye başlar. Ama bugün Kur'an'a sünneti terk edersen dünyada da belaları buluyorsun. Ahiretteki bela.